Aliye Üster Vakfı tarafından desteklenen bilimsel projelerin açıklandığı basın toplantısı Ege Üniversitesi Rektörlüğü Senato Salonu'nda gerçekleştirildi. Basın toplantısına Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, Ege Üniversitesi Yönetim Kurulu, Aliye Üster Vakfı Başkanı Profesör Doktor Serhat Bor ve ödül alan proje sahipleri katıldı.
Kurulu'na emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Profesör Doktor Yılmaz, Aliye Üster Vakfı'nın Ege Üniversitesi'ne vermiş olduğu desteğin önemine değindi.
Ee, Aliye Üster Hanımefendi'ye Ege Üniversitesi'nde birinin bağışı üstünden bir ekibin projelere destek vermesinin de bir yenilikçilik olduğunu, ilk kez gerçekleştiğini düşünüyorum. Gelişmeye açık ama iyi bir örnek. Bu örneği hep birlikte yaşayalım ve bunu çoğaltmak için elimizden geleni yapalım istedim.
Aliye Üster Vakfı'nın İzmir'in üçüncü büyük vakfı olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Serhat Bor, vakfın faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Kampüsten çok farklı fakültelerden, yüksek okullardan otuz altı tane öğrenci bu konuda destek alıyor. Aslında bir büyük proje verecektik fakat iki tane çok güzel büyük proje vardı. Kıramadık.
Toplantının sonunda Aliye Üster Vakfı tarafından desteklenen bilimsel araştırma projeleri açıklandı. Desteklenen proje sahiplerine Profesör Doktor Candeğer Yılmaz tarafından ödülleri takdim edildi.
Bunun karşılığını istiyoruz proje sonuçlarıyla.
Tıp Fakültesi ve Fen Fakültesi ile birlikte enstitünün ortaklaşa oluşturduğu bir proje ve burada tabii ki bizim temel amacımız bireye özgü tedavileri ve tanıları geliştirecek bir ajan oluşturabilmek ve teranostik ajanlar bizim için temel şeylerden bir tanesi. Ve böyle
Biz Ege Üniversitesi'ni bütün yüksek lisans, doktora ya da çalışma alanlarında multidisipliner yapmaya çalışıyoruz. Demin de gördünüz, şimdi de ikinci projede multidisipliner ayağı çok güçlü. Daha önemli bir tarafı var. Bu multidisipliner ayak yüksek lisans, doktora, lisans öğrencileriyle bezenmiş bir durumda.
Yarışma çerçevesinde Ege Üniversitesi'ne bağlı çeşitli fakülte ve bölümlerin gerçekleştirildiği otuz dört proje arasından on ikisi desteklenmeye değer bulundu. Yöneticiliğini Profesör Doktor Hakan Coşkunol'un yaptığı ilk projeye yirmi beş bin lira, yöneticiliğini Profesör Doktor Nalan Kabay'ın yaptığı ikinci projeye on altı bin lira karşılıksız destek sağlanacak. Ayrıca on adet projenin her biri için de sekiz bin lira destek verildi. Toplamda projelere yüz yirmi bir bin lira destek verildi. İzmir'in tanınmış ailelerinden birine mensup olan Aliye Üster, hayatını kaybetmeden bir yıl kadar önce yoksulluktan okuyamayan yetenekli gençleri okutmak, bu yeteneklerin güçlerini de bilime katmak amacıyla bir vakıf kurmaya ve yetenekli yoksul öğrencilere burs vermeye karar verdi. Üster bu düşüncelerden hareketle ve bu amaçlarla mal varlığını Ege Üniversitesi'ne bağışladı ve yirmi üç Ekim iki bin altı tarihinde vefat etti.